Yapacağım. Ee, bugünkü dersimizde dediğim gibi çok çok az bir konu kaldı. Bir on beş slaytlık bir konu kaldı. O da on beş dakikamızı yirmi dakikamızı alacak. Ondan sonra da size ödev vereceğim testten ben birkaç soru çözeceğim. Böyle zor olduğunu düşündüğüm, işte dersin pekişeceğini düşündüğüm birkaç soru çözeceğim. Ee, sonra size o teste ödev vereceğim. Sizler de çözeceksiniz. Ee, size bir gün, bir gün değil hatta işte bir üç saat falan veririm. üç saatten sonra size onun çözümünü de atacağım. Kontrol edersiniz. Ee, yanlışlarınız, kafanıza takılan bir şeyler olursa bana yazabileceksiniz. Bunun da dışında ben size zaten birden fazla test ödev vereceğim ama bugünkü ödev vereceğim testten soru çözümü yapacağız dersin sonunda. Böyle ama çok soru çözmeyeceğiz. Çünkü o testte elli soru var. E, bir maksimum bir on soru çözeriz bugün. Şimdi başlayalım dersimize. Araçların boyutları, ölçü ve ağırlıklarında kaldık. Araçların boyutları bizler için önemli arkadaşlar. Yani e, trafikte böyle çok ilginizi çekmez belki ama e, sonrasında işimize yarıyor. Yani sonrasında dediğim e, sınavda işimize yarıyor. Sınavda sorabiliyorlar. Sınavda bunlarla alakalı soru gelebiliyor. O yüzden bilmek gerekiyor. Bu arada e, bugün size attığım, böyle hemen konuyu bölmüş gibi oldum ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Bugün size attığım mesafeler konusunda kavşaklar ve yangın boruları, yangın, e, yangın şeyleri harici hepsi on beş, kavşaklar ve yangın şeyleri beş. Hayır, tam tersini söyledim. Kafanızı çok karıştırdım bugün değil mi? Özür diliyorum. Söylüyorum şimdi size. Şimdi kavşaklar ve yangın muslukları beş metre, diğer kalan her şey on beş metre şeklinde ezberleyebilirsiniz. Anlaştık mı? Onu da hani öyle benim attığım şey üzerinden tek tek kafanız karışırsa sadece böyle de ezberleyebilirsiniz. Kavşaklar ve yangın muslukları beş, kalan diğer her şey on beş. Şimdi geldik araçların boyutları, ölçü ve ağırlıklarına. üç veya daha fazla dingilli yük taşıyan araçlarda azami uzunluğumuz on iki metredir arkadaşlar. Bunun dışında araçların yüklenmesi sırasında yükün aracın boyunu önden bir metre arkadan iki metre aşmayacak şekilde yüklenmesi gerekir. Çünkü neden? Önden bir metre arkadan iki metre aştığı takdirde e, trafikte boyunu aştığı için ya da sağlam bir şekilde bu konmadığı için dökülme, e, diğer trafiğe zarar verme, bu tarz şeyler olabilir. Bunun da dışında E, görüntü sizin şimdi arkadan boyut düşünün ki iki metre uzunluğunda bir şey var. Hatta iki metreden de fazla uzunluğunda bir şey var. Ve bu neyi engeller? Sizin önünüzü görmenizi engeller. Bu açıdan önden bir, arkadan iki metreyi aşmayacak şekilde yüklenmek zorunda. Tarım ürünlerinin toplanması ve yüklenmesi için ya da boşaltılması için tarla, tarla veya iş yerine götürüp getirmek amacıyla traktörlerin römorklarına ton başına en çok üç kişi taşınabilir arkadaşlar. Tarım işleri için traktörlerin römorkları başına en fazla üç kişi. Yani iki römorkum varsa iki çarpı üçten altı kişi alabilirim maksimum. Kamyonlarda ise ton başına iki kişi olacak şekildedir. Bunun dışında bunlardan çok aşırı soru gelmiyor ama oldu ki geldi. Hani bilin diye sadece. O da on iki metre çıkabilir. Bir de e, en çok traktörde üç kişi, kamyonlarda iki kişi çıkabilir. Diğeri çıkmaz. Tehlikeli maddelerin taşınması. Tehlikeli maddelerin taşınması dediğim şeyde de bahsetmiştik aslında. Arızalı araçlarda da bahsetmiştik. Tehlikeli maddeler diğer e, normal arabalar gibi aynı standartları işlemiyor. Çünkü adı üstünde tehlikeli madde taşıyor. Bu araçların malzeme yüklemesi veya boşaltılması sıracın, sırasında aracın çevresinde otuz metrelik bir alana ateş kıvılcım maddeleriyle yaklaşılması yasaktır. Sadece peki bunun yaklaşılması yasak hocam. E biz bunu nasıl kontrol edebileceğiz? Zaten bu aracın boşaltımı ve yüklenmesi sırasında o etrafta bunun kontrolünü sağlayan birileri illaki bulunmak zorunda. Bunun dışında bu araçlara ışıkla girilmesi gerekiyor ise, yani bu aracın tankının içine ışıkla girilmesi gerekiyorsa toplamı altı voltu geçmeyen el fenerleriyle girilebilir ancak. Neden? Çünkü altı volt geçtikten sonra kimyasal maddelerin etkileşim ihtimali daha çok artıyor diye. Bunun dışında kullanabileceği bir yerde ve bir yerde doldurma kapasitesi altı kilogram olan iki adet yangın söndürme cihazı bulundurmak zorunda. Bu çıkar arkadaşlar. Bu ne? Tehlikeli madde taşıyan araçlarda sürücülerin kolayca alıp kullanabileceği bir yerde altı kilogram doldurma kapasitesine sahip iki tane yangın söndürme cihazı bulunmak zorunda. Bakın bunu sorarlar. altı kilogram kapasiteye sahip iki tane yangın söndürme cihazı sürücülerin kolayca kullanabileceği bir yerde. Bunun dışında araçların sürücüleri yerleşim birimleri dışındaki karayolları metre mesafeden takip edecek şekilde hareket etmesi gerekiyor. Ya da duraklama yaptığında yirmi metre mesafede duraklama yapması gerekiyor.
Geldik otoyol kurallarına. Otoyol dediğimiz şey neydi? Otoyol dediğimiz şey e, motorsuz araçların, bisiklet, işte e, at arabası vesaire, motorsuz araç, yaya ve hayvanların giremediği, sadece özel taşıtlara, özel e, normal motorlu taşıtlara tahsis edilmiş olan, giriş çıkış kontrolü olan otoyollardı, yani karayollarıydı. Biz bunlara otoyol diyorduk. Otoyola girerken de hızlanma şeridi diyoruz. Otoyoldan çıkarken çıktığımız şeride de yavaşlama şeridi diyoruz. Adı üstünde otoyol sürekli bir hızın olduğu bir yer. Otoyolda en minimum limit kırktır. Maksimum limit de yüz yirmi idi ama yüz kırk doğru yanlış bilmiyorsam. Ee, o zaman ne diyoruz? Otoyollar sürekli olarak hareket halinde olan, sürekli olarak hızlı olan bir akışın olduğu yollardır. E peki ne yapmak zorundayız? Bizim bu otoyollara girerken o zaman hızlanmamız gerekiyor. Ya da bu otoyollardan çıkarken akıştan çıkıyoruz, yavaşlamamız gerekiyor diyoruz. Otoyollarda duraklamak, park etmek, geri gitmek veyahut da geriye dönmek kesinlikle yasaktır. Kaza ya da arıza gibi zorunlu hallerde ise öğrenmiştik. Taşıt yoluyla e, dağlık alan ya da arazi arasında kalan mesafeye ne diyorduk biz? Banket diyorduk. Bunun aynı zamanda adı emniyet şeridi. O zaman ne yapmak zorundasınız? Kaza ya da arıza gibi zorunlu hallerde emniyet şeridine ya da bankete alarak aracınızı işaretleme yapmak zorundasınız. Yayalar, bisiklet, motorlu bisiklet, motosiklet için belirli kurallar. Bunlar e, normal otoyolda alakalı değil. Zaten otoyola motosiklet, işte ne bileyim e, yaya vesaire giremiyor belli bir limitin altındaysa, motorsuzsa. Bunlar e, bambaşka bir konu. Yayalar için, bisikletliler için, motorlu bisiklet ve bis-, motosiklet sürücüler için belli kurallar var. Bu kurallar neler? Yayaların ve ya-, yayaların yaya yolu ayrılmamış ise karayoluna gidiş yönlerine göre sol banketten yürümeleri gerekmektedir. Bunun nedeni ise arkadan gelen araçların tehlikesinden uzak olmaları gerektiği için karşıdan gelen araç sürücülerini Karşıdan gelen araç sürücülerinin kendilerini ve onların karşıdakileri rahatça görebilmeleri için aracın gelişiyle onun gidişinin karşılıklı olması gerekiyor. Yani yürüyen yayanı, yayanın aracı görmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra taşıt yolunun herhangi bir yerinden karşıya geçebilmesi için bulunan yere yüz metre mesafe içerisinde herhangi bir yaya geçidi ya da kavşağı bulunmaması gerekiyor.
Bunun dışında da bisiklet kullanma yaşımız on bir diyoruz. Taşıt yolunun bir şeridinde en çok iki bisikletli yan yana gidebilir. İkiden fazla bisikletli yan yana gittiğinde e, bu sefer e, trafiği tamamen kilitleyecekleri için bir mot-, araçla aynı hizada olacakları için iki bisikletliden fazla yan yana gidemez diyoruz. Bunun dışında motosiklet sürücülerinin koruma başlığı, koruma gözlüğü, yolcuların ise koruma sadece de olsa koruma başlığı kullanmaları zorunludur. Geldik trafik kazalarına. Trafik kazalarını anlattıktan sonra e, ticari belgesinden, cezalardan bahsedip soru çözümüne geçeceğiz. Bir trafik kazasında olaya karışanlardan yaralanmamış ya da hafif yaralı olanlar var ise neler oluyormuş? Araç sürücüsü ise bu kişiler trafik için bir tehlike yaratmayacak şekilde hemen durup trafik güvenliği için cihaz yansıtıcı e, cihazla oradaki trafik kazasını diğer trafikteki insanlara bildirmeleri gerekiyor. Bunun dışında olayda taraf olanlar istenmesi halinde, yani mesela benle siz kaza yaptık. Bu noktada ben sizden şeyi isteyebilirim. Ehliyetini, sigorta poliçeni, trafik belgeni isteyebilirim. Sen de benden aynılarını isteyebilirsin. Ya da bunları vermiyorsan bunların sayılarını vermekle yükümlüsün. Bunları vermemekte inat ediyorsan da zaten trafik polisi çağırıyoruz. O noktada zaten trafik polisi ikimizinkini de alıyor. Bunun dışında trafiği etkilemeyen, can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürmeyen yaralanmalı ya da hasarlı kazalarda ise e, belirlenmesi için, şimdi yaralanmalı ve hasarlı bir kaza olduğu takdirde bu noktada bir suçlunun belirlenmesi gerekeceği için o ortamdaki iz ve delillerin kaza yeri durumunun değişmemesi çok ve çok gereklidir. Bunun dışında başında sahibi bulunmayan motorlu araçlar. Mesela uyduruyorum, ben arabamı park etmişim. Ee, siz park esnasındaki arabama çarpıp kaçtınız. Bu noktada e, aslında bu biraz etikle alakalı. Yani bakarsınız kamera varsa kaçmazsınız belki, çünkü bulurlar sizi. Ama kamera yoksa artık tamamen bu sizin insanlığınıza kalmış bir şeydir. Bu noktada bizlerin size söylemesi gereken, bizlerin size yapmasını istediğimiz şey, e, çarptığınız araca isim soy isim bırakıp işte çarptım bana dönüş yap, yardımcı olacağım şeklinde dönüş yapmanız gerekiyor.
Bunun dışında bir kaza yaptınız. Bu kaza sadece maddi hasarla sonuçlandıysa, yani hiç kimseye bir zarar gelmedi. Genelde bunlar şeyler olabiliyor. Ee, işte iki arabanın arka arkaya çarpışması, zincirleme kaza. Bunlarda genelde yaralanan olmaz çok fazla. Bu noktalarda da e, maddi hasarla kazalar, sonuçlanmış kazalar olur. Peki bu kazalar için ne yapıyoruz? Bu kazalarda kazaya karışan kişilerin tümü yetkililerin gelmesine gerek görmüyorsa, yani ben ve e, uyduruyorum A kişisi kaza yaptık. Ben diyorum ki ben suçluyum ya da o diyor ki ben suçluyum, olay belli. Bu noktada biz anlaşıp polis gelmeden tutanak tutup olayı çözebiliyoruz. Zaten hepinizin araçları içerisinde kaza tutanağı vardır. Kaza tutanağınız yoksa hepinizin araçları sigortalı olmak zorunda. Bu bir yasal yükümlülük. Bu yoksa zaten kurallara uymuyorsunuz. Sigortanızı yapan kişiyi aramanız takdirinde size tutanak yolluyor. Bu noktada bu tutanağı işleyerek polis gelmeden olayı çözebiliyorsunuz. Bunun dışında yerleşim birimleri dışında akaryakıt istasyonlarını işletenlerin standartlara uygun her an kullanılabilecek sağlık malzemesi bulundurması zorunludur arkadaşlar. Böyle bir durumda akaryakıt istasyonlarından, tesislerinden gidip sağlık e, malzemesi alıp e, o ortamı sağlayabilirsiniz. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarında asli kusurlu olarak sebebiyet verilmişse, yani birebir sizin yüzünüzden ölüm olmuşsa sürücü belgeleriniz bir yıl süreyle geri alınır. Tabi bu en minimal olanı. Bundan sonra karşı tarafın açacağı dava vesaire derken tabii ki çok daha maksimal cezalara sebebiyet vermiş oluyorsunuz. Allah korusun hiçbirinizin başına, hiçbirimizin başına böyle şeyler gelmez inşallah. Dikkatli olmak lazım trafikte. E, araç bakım, onarım servis istasyonu gibi yerlerde, garaj otopark, garajlarda, otoparklarda, sahip sorumlulukları tesislerine olan yerlerde, yani park edilmek üzere bıraktığınız araçlarda kaza geçirmesi takdirinde bu noktada polis çağırmak ya da bir deftere işlenmek zorundadır. Yani otopark sahibinin yükümlülüğü orada ya polis çağırmak ya da e, bu işte kaza halini bir deftere işlemek mecburiyetindedir diyoruz.
Diyelim ki trafik kazası geçirdiniz, Allah korusun ama geçirdiniz diyelim ki, ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle kaza sonrası emniyet tedbirlerinizi alıyorsunuz. Bunlar neler oluyor? Direkt olarak işte e, siz trafik kazası geçirdiniz ama başka bir trafik kazası olmaması için o bölgede trafik kazası geçirdiğinize dair e, işte ne bileyim ışıklı reflektörünüzü hemen koyuyorsunuz, o ağır işaretlemeyi yapıyorsunuz. Tra- trafiğe de trafik kazası yaptığınızı bildiriyorsunuz. Bununla beraber hemen ve hemen olay yerinin fotoğraflarını çekiyorsunuz. E, alabiliyorsanız mümkünse ek olarak video kaydı alıyorsunuz. Olay değişmeden, kimse arabasını geri çekmeden hemen fotoğrafları çekerseniz bu noktada sizin lehinize bir karar alınmaz. Bunun dışında araçları trafiğe tehlike oluşturmayacak şekilde emniyetli bir yere çekebilirsiniz. Fotoğraf, video aldıktan sonra e, araçlar çekilebilir durumdaysa araçları kenara çekebilirsiniz. Kaza tespit tutanağında yer alan bilgileri doldurup tüm kaza taraflarıyla imzalanır. Yani ilk önce kaza tespit tutanağını doldurursunuz. Sonra iki tarafı zaten o kaza tespit tutanağı hiç gördünüz mü bilmiyorum. En altında iki tarafta kazayı kendine göre yorumlar ve imzalar. Sonra e, bu tutanaklar e, sizin sigorta şirketinize verilir. Sigorta şirketiniz de bu tutanakları yetkili kişilere götürür. Bilir kişi de kim haklı kim haksız onu tespit eder. Sonrasında da işte uyduruyorum yüzde yetmiş Ece haklı, yüzde otuz karşı taraf haksız tadında bir sonuç gelir elinize. Buna göre de e, kaskonuz varsa zaten kasko, kaskonuz yoksa da sigorta ile e, karşı tarafla anlaşarak bunu çözersiniz. Bunun dışında kazaya karışan tarafların ruhsat, ehliyet, trafik sigortası fotoğraflarını da çekmeyi unutmuyoruz. Herhangi bir beden yaralanması var ise kaza taraflarının ehliyet ya da kaza taraflarının ehliyet ya da trafik sigortası olmaması takdirde ya, ya da sürücünün alkollü olması gibi yasalara uygun olmayan durumlar varsa kesinlikle ve kesinlikle tutanak tutmadan, herhangi bir şey yapmadan önce polis çağırmak zorundasınız arkadaşlar. Geldik ticari taşıt kullanım belgesine. Ticari taşıt kullanım belgesi dediğimiz şey S R C. Bunların anlamı ticari anlamda taşıt istiyorsanız bu belgeyi almak zorundasınız. Ticari anlamda taşıt kullanmak ne demek? Taksi şoförü olmak, dolmuş şoförü olmak, minibüs, otobüs gibi taşıtlarda yolcu taşımacılığı yapmak. Ya da kamyon, kamyonet, Tır ve benzeri taşıtlarla yük taşımacılığı yapmak isteyen sürücülerin ticari taşıt belgesine sahip olması zorunludur. Bu belgeler hangi sınıfları içerir? B, C, D, E sınıfı belgesine sahip olanların bu belgeyi almaları mümkündür ama bu belgeyi almak için de en az ortaokul veya sekiz yıllık ilköğretim okulu mezunu olmaları gerekmektedir. S R C mesleki yeterlilik belgesinin beş türü vardır. Ee, S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C üç ve dört eşya ve kargo taşımacılığı, üç uluslararası, dört yurt içi, S R C beş ise son olarak tehlikeli madde taşımacılığı olarak yorumluyoruz. Geldik cezalara. Cezalar. Suçun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içerisinde toplam yüz ceza puanını dolduran sürücülerin sürücü belgelerine ne oluyor? Yani bir yıl içerisinde sizin siz ehliyet aldıktan sonra yüz ceza puanı veriliyor size ve bir yıl içerisinde yüz ceza puanınızı doldurursanız neler oluyor? Zaten bence yüz ceza puanı doldurmak bu arada çok zor bir şey. Eskiden e, yirmi puandı trafikte kırmızı ışıkta geçmek ve direkt kişiye yazılıyordu. Ara, araç sahibi yani kişiye yazılıyordu. Şimdi arabaya yazılıyor. O yüzden hani kırmızı ışıkta geçmek, hadi kırmızı ışıkta beş kez geçince yüz ceza puanını dolduruyordun. Eskiden kolaydı ama şimdi onu da araca aldılar. Artık yüz ceza puanı almak çok zor. Ama oldu ki aldınız. Neler oluyor? yüz ceza puanınızı aldı, doldurduğunuz takdirde ehliyetinize iki ay süre el konuluyor. Ve sürücü kurslarında tekrar eğitime tabi tutuluyorsunuz. İkinci yüz ceza puanınızı alırsanız yine bir yıl içerisinde, şimdi bir kez yüz ceza puanı aldınız, ehliyetiniz iki aylık gitti. Sonra size tekrar ehliyet verdiler. Sonra siz tekrar yüz ceza puanı alırsanız bu sefer ehliyetinize dört ay süreyle el konuluyor ve psikotekniğe tabi tutuluyorsunuz. Psikiyatri uzmanı muayenesine girip o size sürücü olabilir derse ancak öyle ehliyet alabiliyorsunuz. Diyelim ki psikiyatri uzmanı size dedi ki sürücü olabilir. Yine gittiniz bir yıl içerisinde bir ceza, yüz ceza puanı daha alırsanız artık diyorlar ki bu iflah olmaz zaten de, yani bunu yapmak çok çok zor bir şey, bu özel bir şey, bunu yapabilmek çok özel bir şey. Diyorlar ki artık buna sürücü belgesi falan verilmez ve sürücü belgeniz elinizden süresiz olarak geri alınıyor.
Geldik diğer bir ihtimale. Alkollüyken araç kullandığınız takdirde neler oluyor? Şimdi e, siz stajyer ehliyet olarak mezun olacaksınız. Mezun olacaksınız <laughs> derken siz stajyer ehliyeti olarak ilk ehliyetinizi alacaksınız. Stajyer ehliyet aldığınızda, stajyer sürücü olduğunuzda sıfır yirmi ceza puanınız var. Yani ilk, ilk iki yıl alkol alamazsınız aslında sürüş yapacağınız zaman. Ama ikinci yıldan sonra sıfır elli ceza puanınız oluyor. Yani bir bira gibi şeyler aslında sizi etkilemiyor ya da ucu ucuna kurtarıyorsunuz. Ama bu noktada biz sizlere ne diyoruz? Alkollüyken hiçbir şekilde araç kullanmayın diyoruz. Çünkü alkollü trafiğe yakalanmanız takdirinde altı ay süreyle ehliyetinize el konuluyor. İkinci kez alkollü araç kullanıp yakalanırsanız iki yıl süreyle ehliyetinize el konuluyor ve e, sürücü davranışları geliştirme eğitimine tabi tutuluyorsunuz. Yani tekrar bizlere geliyorsunuz. Üçüncü kez alkollü yakalanırsanız da beş yıl süreyle ehliyetinize el konuluyor. altı aydan başlayan hapis cezası ve yine psikiyatri uzmanı muayenesine tabi tutuluyorsunuz. Yine Allah korusun e, oldu ki oldu ki e, alkollüyken trafik kazası yapıp birinin herhangi bir şekilde malına ya da canına zarar verdiğiniz takdirde de orada çok başka şeyler oluyor. Ehliyetiniz e, mahkemeye tabi tutuyorsunuz. Ehliyetiniz süresiz el konulabiliyor. Bunun dışında sürücü belgeleri belli bir süre içerisinde geri alınan sürücüler araç içerisinde yakalanırsa tespit edilen idari para cezasına tabi tutuluyor. Yani diyelim ki sizin ehliyetinize altı ay içerisinde el kondu. altı ay boyunca ehliyetli araç kullanmanız yasak. Siz gittiniz araç kullanırken yakalanırsanız bunun belli bir para cezası var. O cezaya tabi tutuluyorsunuz. Bunun dışında trafikte yalnız değiliz. Trafikte engelli vatandaşlarımız da var. İşitme ve konuşma engellilerin ticari olmamak koşuluyla sadece otomobil sınıfı yani almaları mümkün. Bunun dışında monoküler, e, monoküler kişiler, renk körü olan kişiler, e, renk, renk körü olan kişiler ehliyet alabiliyor. Hangi ehliyetleri alabiliyor? A bir, A iki, B ve F ehliyeti olmak üzere bu ehliyetleri alabiliyorlar. Ticari ve şehir dışında Karayolları Yüksek Kurulu'nun belirlediği hız sınırından on kilometre daha hızlı gitmek zorundalar.
Araçlarda bulundurulmuş. Şimdi bakın, yangın söndürmeyi soruyorlar. Ben tehlikeli maddeyi anlatırken de çok vurguladım. Yangın söndürmeyi soruyorlar. Otomobil, minibüs, kamyonet, bunlar da bir kilogram ve bir adet olmak zorunda. Otobüs, kamyon ve çekicilerde altı kilogram ve bir adet olmak zorunda. Tehlikeli madde taşıyanlarda altı kilogram ve iki adet olmak zorunda. Özellikle kırmızıyla yazdıklarımı illaki soruyorlar. Bunun dışında e, araçlarınızda reflektör bulunmak zorunda. Reflektör neydi? Şu üçgen olan, kaza yaptığınızda vesaire bu tarz şeylerde e, sizin işte kaza yaptığınızı bildirdiğiniz ya da aracınızın bozulduğunu bildirdiğiniz işaretlerdi. Bunlardan iki adet bulundurmak zorundasınız. Bunun dışında engel işareti bulundurulmak zorunda otobüs, kamyon ve çekicilerde on beş yirmi beş santim çapında. Tekerlek takozu yine otobüs ve azami ağırlığı üç buçuk tondan fazla araç ve iki dingilli römorklarda bulunmak zorunda. İlk yardım çantası motorlar ve G sınıfı motorlu taşıtlar hariç herkeste bulunmak zorunda. Yedek malzeme ve takımlar, bunlar kontrol edilmiyor ama bulunmak zorunda bence. Çünkü herhangi bir şekilde aracınızın lastiği patladığında, bir şey olduğunda bu noktada ne yapıyorsunuz? Değiştirebilirsiniz bu malzemeler sizin aracınızda varsa. Ticari taksiler ve okul servisleri telsiz haberleşme cihazı bulundurmak zorunda. Takograf kimler kullanıyordu? Otobüs, kamyon, çekiciler ve ticari araç sürenler. yirmi dört saatten fazla e, araç sürenler kullanıyordu. yirmi dört saat içerisinde dokuz saat araç sürme kotaları vardı. dört buçuk saat, dört buçuk saat dinlenmek zorundalardı. Bu dinlenmelerde minimum kırk beş dakika olmak zorundaydı. Emniyet kemeri, e, bunlar zaten araçlarınızda bulunuyor. Bunun da dışında stepne dediğimiz e, yedek lastik tüm araçlarımızda bulunmak zorunda. Okul taşıtları diğer araçlara göre daha özel bir yerde. Bu noktada onların bulundurması gereken şeyler okul taşıtı yazısı, otuz